Merhaba arkadaşlar. Roblox'ta parkurda kaldığımız yerde devam ediyoruz. Abone de like atmayı unutmayın. Ben unuttum. Başlayalım. Burada kalmıştım ben. Şurada bırakmıştım. İşte gidelim şimdi. Ayı. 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 Ama geriye gidiyormuş o da. Fark etmemiştim. Geriye gidiyormuş. İşte ben bunu vermiş. Bunu merak ettim ya. Keşke bu istemese de alabilsek. Hırslanayım, hırslanayım. Oo, çok az kaldı ya. Bitmek üzere. Dedim de. Oradan buraya, şuradan şuraya. Oo. Ama yaklaştık biraz. Onlar neydi bu arada? Ben onları bakayım ya. Oo, nereye? Şuraya gideyim. Oo, gözükmüyor yer. Hey adamlar oyundan çıkmış. Biz kesemiyoruz diye. Hmm. Hıslanayım. Hıslan, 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 hıslan. Hıslan, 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 hıslan. Ay ya. Şarkı güzel bu arada. Nereden değil? Buradan mıydı? Yok, buradan. Evet. Çünkü orada şey var. <laughs> Git ya. Arkada gördük onu zaten bak. Hışlan, hışlan, hışlan. Biraz öğrenmişim ya. Biraz hışlandım. Buradan da dümdüz. Buradan da dümdüz. Bu ne ya? Dümdüz, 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 dümdüz. Çok güzel yapmışlar ki. Yo, çok şu yapsaydılar hep aynı yerde kalardık. Ama iyi ki kural yapmışlar çünkü çok kolay. Nerede almıştım? Heh, tamam. Yine kolemi. Biraz susuyor ama biraz düşüyorsa. Hıslanayım. Bak dedim. Bir daha öyle demedim. Çünkü düşüyorum. Hıslanayım. Böyle böyle gideyim ben. En iyisi. Hıslan düşmemek gidin. Hışı hışı hışı. Hatta aa, o yeri çok sevdim. Buradan geçtik mi biz ya? Ne? Ha, yukarı çıkmamış lazım. Ben de acıya taktım suya falan. O varsa diye. Ben de bu ses nereden geliyor dedim ya. Şarkıdan geliyormuş.
Işınayım. Düştüm. Yanlış bu, bu doğru. Şuraya. Dümdüz buradan da. Tabii ki yine bu. Ha ben biliyorum ya. Şarkı da güzelmiş bu arada. Böyle dümdüz. Ha gökkuşağı. Zaten aynı. Çok güzel ya. Ben buraları artık ezberledim. Şuraya bak. Buradan böyle, buradan da böyle. Tamam. Ben hadi ayak hemen gideyim. Bakayım. Bu doğru. Bu doğru. Şuraya, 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 şuraya. Ay ya. Şuraya dedim düştüm. Şuraya, şuraya, git. Şuraya, şuraya, şuraya. Aa, bu araba buradan buraya oraya doğru dönseydi ana arabalardaki şey olmaz mıydı ya? Sen gidelim şimdi. Biraz sessiz olmamız lazım geçmemiz için şu olan yerleri. Ben sus olmuş mesela. Ay ya. Bir şuradan şuraya, bir şuradan şuraya. Hayır. Aa ne oldu? Bu bir sesi geldi. Bım diye. Bu da sessiz. Nereden geliyor sesler? Keşke öyle ses koymasaydı. Popit sesi. He ben sonunda anlıyorum zaten. Ha geçtim. Ben çıkarmış zaten. Güzel. Baksana. İnsanlar böyle yapmaz parkurları. Şu, şuraya bir şey koyar, ya falan koyar. Böyle yapmaz yani. Ama biraz şöyle yapma gidin. Buraya sonra falan koymuşlar. Çok kolay olmasın yani. Çok kolay olmasın diye de ama ben kolay kesiyorum. Bildiğin hırslandım. Ne oluyor ya? Hırslandım.
Islandım var ya. Ha, şimdi geldik oraya. Ha ne oldu? Ha, bazen böyle yapabiliriz ya arkadaşlar. Şuraya. Çok şuraya geldik. Yere geçiyoruz. Ama hırslan, iyi ki hırslanmıştık. Çünkü orası filan çok yüksek. Orası çok olsun, en sonunda bitiyor. Yok adam güçlü. Şöyle edeceğim. Yok. Hırslanayım. Tamam. Dümdüz. Dümdüz gidelim şimdi buradan. Şimdi tamam. Işığı. Şunlara basmadım. Basmalıyım çünkü soyuluyor. Ben göstermek için dedim. Ayaklarımız dışarıda kalıyor çünkü. Işıkta gidiyorsa. Ha ne oldu ya? Git gite kolaylaşıyor bana. Soylaşmıyor. Soylaşıyor da kolaylaşıyor dedim. Ne oluyor ya? Ne oldu birden ne kadar? Hop. Ya kolay ya. Oo. Kim yapmışsa gelsin buraya. Çok kolay yapmış. Hı. E, bu bu bebek onda ya. Bebek eğitim yapıyormuş ben de. Çünkü kolay baksanıza. Çok kolay geçiyorum çünkü buraları takır takır. Öğrendim artık. Böyle. Biraz da değişik yapar, yapardınız ya. Biraz daha değişik de tamam da. Ama biraz da soru yapardınız dedim. Heh. Buradan buraya. Tamam. Hızlı hızlı sanayım. Sanayım da sanayım. San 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 san. San. Adım düş. Ha bebek onda ya. Ama gerçekten bebek onda bu. Şunu bak diyerek bu bir çocuk olmuşlar ki eğlendiriyorsun diye. Hayır. Hırslanmamış, hırslanmamış lazım. Biraz. Çünkü bu bitmedik gibi duruyor. Şimdi şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Tamam. Yine aynı şey. Bu şuraya, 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 şuraya. Bu kadar basit. Ay ya.
Git. Ben buraları kolay geçerdim ama gittik de gerçekten şurası biraz da soğulaşmıyor. Aynı yer olduğu için. Baksana hep aynı yer, hep aynı, hep aynı. Onu adım almışım. Şimdi tamam. Yavaş yavaş. Sanırım burada. Burada da böyle. Ya çok kolay ya. Çok kolay yapmışlar. Biraz suyuyorlardı parkurlar ama bu kolay. Ha? Tam tuttum, tam tutmuşsun. Tam yerinde. Şuradan gidiyor. Şimdi şuradan şuraya. Açalım. Çıkayım, çıkayım. Buradan da çıkayım, atlayayım. Aynı tabii ki bugün. Hep aynı yapıyorlar ya. Hep aynı yapmasalar değiştirseler biraz. Aa, daha yeni fark ettim. Şimdi biraz geçeyim. Tabii ki bu. Aa. Bak dedim değişmiş hemen. Şuraya tabii ki. Çok kolay yapıyorlar ama bak. Şu şöyle bir yaşıyor. Ama diğer parçalar yok tabii ki. Onu koymamışlar. Hop hop. Çok da son olmasın ya diye. Heyatı dedim de. O daha bir sürü var. Hiç sanayım. Yaklaşmışık biraz ya. <laughs> Dedim düştüm. Ay ya yine düştüm. Arka arkaya düştüm ya. Böyle bir şey olamaz. Buradan da sıvıyorum. Gitmiş. Tamam. Çok kolay ya. Hepsinde dümdüz dümdüz dümdüz. Ha burada da dümdüz. Ben daha yeni fark ettim. Dümdüz olduğunu. Şu bir şu bir şu bir. Burada da dümdüz. Hı. Bu ne ya? Her bir dümdüz dümdüz dümdüz. Bakayım bir de düşüyor. Ama ben başka da oldu. Gidin ya. Gidin kardeşim gidin gidin. Şimdi eğilelim. Eğilip bakayım. Bundan da geçtiği için bu. Hadi bu. Ortaymış. Hı. Hı.
Ben bir eksik zıplıyorum. Zıplamak çünkü çok güzel. Burada da kendi zıplıyor zaten. Yine aynı. Buraya. Yok buraya. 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 Bakayım. Bu. En oradaki. Evet, çok, çok kolay ya. Hızlan, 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 hızlan. Tamam. Ben de bunu bitiremez ya. Bitmez be abi. Bitmez, bitmez. Söyleyeceğim bitmez dedim. Dombi yok. Yine mi okuyor ya? O kadar ne tek tek. Tektim. Böyle bir şey yapıyor. Arkadaşlar bugünkü daha videonun sonuna geldik. Şu anki videoda kaldığımız yerde devam edelim. Derken çıktım kuleye. Hadi bye bye. Abone de yakalamayı unutmayın. Buradayım. Bye bye.